Belediyelerin ödenek ve kredi talepleri, belediyelerin kredi kabiliyetleri göz önüne alınarak değerlendirilir. Ve bu doğrultuda uygun talepler İller Bankası'nın yatırım programına girer ve sonuçlandırılır. Ben muhalefet vekillerimizden önce kendi belediyelerinin kredi kabiliyetlerine, proje tutarlılığına yine bakmalarını öneriyorum. Tabii sadece muhalefet belediyesinden geldiği için onaylanmadığı iddia edilen bir proje plan varsa söylensin. Neden onaylanmadığına ilişkin açıklamamızı da Sayın Başkanım yapalım. Tabii sizden rica ediyoruz, şu engelleniyoruz siyasetini bırakın. Biz bakın CHP'li, bugün İYİ Partili, HDP'li belediyelerden milletimizin, vatandaşımızın hayrına hangi iş gelmiş de engellemişiz? Hangi iş gelmiş de, hangi iş gelmiş de buna engel olmuşuz? Bir tane örnek vermenizi ifade istiyorum, ifade ediyorum.
Değerli arkadaşlar, rica ediyorum.
Evet, bir dönün, aynaya bakın lütfen ya, lütfen. Evet, biz kimseyi ayırmadan, ötekileştirmeden gece gündüz çalışıyoruz. Sosyal konut kampanyamıza dair kamuoyunu yaptığımız bir araştırma var. Size de yansımıştır. Ve vatandaşlarımızın %75'i konut fiyatlarının ve şartlarının uygun olduğunu söylüyor. Siz de yapın anket, sorun. Konut ve kira fiyatlarında da düşüşler gördük, görmeye de devam edeceğiz. Vatandaşımız da bizimle aynı şeyleri düşünüyor. Ankete katılan vatandaşlarımızın %68'i bu projeye şu an satışta olan ev fiyatlarının yine %69'u da kira fiyatlarının düştüğünü ve daha da düşeceğini ifade ediyor. Bitmesi dahası da var. Milletimizin büyük bir kısmı Cumhurbaşkanımıza güveniyor. Bizlere güveniyor, TOKİ'ye güveniyor. Çünkü 20 yıldır yaptığımız işler ortada. 250 bin konut, 1 milyon konut yapılacak altyapılı arsa ve 10 bin iş yerinin 2 yıl içerisinde tamamlanacağına olan inançları %71. Lütfen siz de yaptırın. %71 vatandaşımız bu projelerin 2 yıl içerisinde tamamlanacağına inanıyor. Yani vatandaşlarımız birileri gibi söylenen sözleri yanlış anlamamış. Birileri gibi çarpıtmamış, mesajımızı en doğru şekilde almış ve projenin arkasında 8 milyonu aşkın başvuru yapmış ve hele hele gençlerimiz, hani gençler bu projeyi nasıl alacak, nasıl ödeyecek dediğiniz gençlerimiz 2 milyonu aşkın başvuru yapmış ve gerekli cevabı Vermiştir. Halen yaptıkları yoğun başvuruyla cevap vermeye de devam ediyor. Yani hülasa milletimiz devletine, Cumhurbaşkanına, bizlere inanıyor, güveniyor ve destekliyor. Biz de onları bugüne kadar hiçbir şekilde mağdur etmedik. 2021 yılında bakanlığımız ve belediyelerimizin teknik şartnamelerinde yaptığımız değişikliklerle genç istihdam seferberliğini başlattık. Geçtiğimiz süre zarfında 25 bin gencimizi göreve başlattık. 2023 yılı hedefimizi 50 bine ve daha da üzerine yükseltmiş durumdayız. Buradan bir müjde daha verelim gençlerimize. Bakanlığımız bağlı ve ilgili kuruluşlarımızla merkezi yerleşim sistemiyle çeşitli branşlarda toplamda 3297 personel istihdamı için çalışmalarımızı tamamladık. Alım işlemlerimizi de başlatıyoruz. Ve yine Türkiye Avrupa'dan çöp ithal ediyormuş. Bunu açıkladık ama artık milletimiz de bu iddiaya inanmıyor, ciddiye almıyor. Bu sektörden ekmek yiyen, ham madde olarak kullanan sanayicilerimiz ki Sayın Başkanımız da ifade ettiler. Bu sektörde ham maddeyi yerli imkanlarımızla, sıfır atık projemizle arttırıyoruz. Kota koyduk ve tamamen üretime esas madde dışında ülkemize çöp getirilmesine müsaade etmedik, etmeyeceğiz. Ki bu sektörde Avrupa Birliği mütabakatına baktığınızda geri dönüşümden üretilmiş malzemelerin kullanılmasını da zorunlu kılıyor. Dolayısıyla bu ülkede geri kazanımı mümkün olmayan atıkların, tehlikeli atıkların, bertaraf amaçlı atıkların ithalatı yasaktır. Daha önce de söyledik. Bu bir. İkincisi, çevre kanunu gereğince ekonomik değere haiz bazı tehlikesiz atıkların ithalatına izin verilmektedir. Avrupa'dan Türkiye'ye gelen ham maddedir. Dönüştürülerek geri kazanılmakta, ekonomiye katkı sağlamaktadır. 2021 yılında 57 bin çevre denetimiyle Cumhuriyet tarihinin en yüksek denetim sayısına ulaşılmıştır. Hadi bu yılı da verelim. 2022 yılının ilk 10 ayında yine rekor kırdık ve 55 binin üzerinde çevre denetimini gerçekleştirdik. Cezaları sordunuz. Çevreyi kirleten 4000 tesise 434 milyonun üzerinde ceza uygulandı. 311 işletme ise çevreyi kirlettiği için faaliyetinden men ettik. Denetim sayılarını da arttırıyoruz. Son 4 yılda bakanlığımız tarafından yürütülen ÇED raporları. 2343 projenin 936'sına, yani yaklaşık %40'ını ÇED raporunu olumsuz olarak bitirdik, iade ettik. %40'ı.
ÇED olumsuz kararı verilen, iptal veya iade edilen madencilik faaliyetlerinde ise bu oran %45. Hiçbir kimsenin bu anlamda endişesi olmasın. Biz Avrupa standartlarının da üstünde bir ÇED müktesebatına ve hassasiyetine sahibiz. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da çevremizi, doğamızı korumaya devam edeceğiz. Yine sanayiden enerjiye, madenden ulaşıma, turizmden atık yönetimine ve tarıma kadar birçok önemli projede yapılacak çok daha fazla projeyi ek bir listesine alarak ÇED raporu hazırlanması zorunlu hale getirdik. Proje bazında hazırlanan özel formatlarda projenin iklim üzerindeki etkisi ve projenin iklim değişikliğinden nasıl etkileneceği ve yine iklim değişikliğine bağlı projeyle ilgili afet ve kaza riski başlıkları altında ÇED raporlarının değerlendirmesi zorunlu kılınmıştır. Hava kalitesi izlemesi çalışması 2004 yılında başladı. 18 yıl önce bu ülkede hava izleme istasyonu sayısı sadece 35'ti. Biz bu sayıyı 10 kattan fazla arttırdık ve 365 sayısına ulaştık ve ayrıca hava kalitesi izleme çalışmalarının etkin bir şekilde yürütülmesi amacıyla 8 tane bölgesel temiz hava merkezimizi kurduk ve en aktif hava kalitesi hizmeti veren ülkelerin başındayız.
Değerli bakan yardımcılarım ve çok kıymetli bakanlığımızın bürokratları.